Giritli göçmenlerin en sevdiği beş yemek. Birinci sıra Arap saçı. Taze toplanmış ve ayıklanmış Arap saçından çıkan anason kokusu kuzu etiyle adeta yeni bir yolculuğa çıkmaktadır. İkinci sıra enginar. Özellikle etli baby enginardan oluşan ve farklı çeşitleriyle yapılan enginar yemekleri Giritli muhacirlerin sofrasına uzun yıllardır renk katmıştır. Üçüncü sıra Şevketi Bostan. Otlara olan merakıyla tüm dünyada tanınan Giritliler Şevketi Bostan'ı kuzu etli ve terbiyeli yaparak tüm dünyaya tanıtmışlardır. Dördüncü sıra Girit kabağı. Giritliler pek çok kabak yemeğini yapmaktalar. Kabak çiçeği dolması, kıymalı kabak yemeği, bal kabağı sinkonta gibi yemekler. Ve bu yemeklerin atası sayılabilecek olan zeytinyağlı, kekikli, bol domates soslu, yine körpe yeşil koyu kabaklardan yapılan Girit kabağı. Beşinci sıra Kuşkonmaz. Ülkemizin kurucusu, ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de çok sevdiği kuşkonmaz yemeği toplumumuzda en çok Giritli muhacirlerin sofrasında görülmektedir. Giritli muhacirlerin çok sevdiği bir yemek.